Ben Emre Buncan sunuyoruz ve Skywars'a kaldığımızdan devam ediyoruz. Skywars'a şimdi mi? Az önce mi girdim bilmiyorum. Neyse. Ben tam girdim. 6 saniye kaldıydı. Videoyu başlatayım dedim. Yanımıza bu arada adam düşmedi. Adam yoksa bizi şu an vururdu. <clears throat> Neyse diyorum ve abi koruma 3 ne yani şimdi ben senleri bu boşaltacağım. Şunu alalım. Ve videoya like atarsan çok çok seviniriz ve direkt ben ortaya yaydıracağım. Yaydıracağım ortaya, gideceğim ortaya. Gidiyoruz. Neyse biz Skywars'ın birinci bölümünde karşınızdayım. Bu video umarım çok ama çok güzel olur. Bunu da başta söyleyelim. Bir de adamlar kazanıyor, kazanıp duruyor. Ben bu adamları birazdan tamam keseceğim. Ha, tamam adam gelmiyor. Ve bu arada videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın da. Sen ne yapıyorsun? Gel gel gel. Tamam bu adam orada bizi sıkıntı çektirmez. Baba. Tamam gel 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 sen. Gel lan. Aşağı düşersen ölürsün abi. Ha kestim. Tam bunun kafalığı güzel çıktı ya. Kafalık güzel bunun. Ha, şimdi bu adam benden kafa vurdu da. Dediğim gibi like'lar az geldi. Bu adam bizi bu sandıkları hiçbirini açtırmadı. Ben de o adama. Baba adam arkadaşlar görüyor musunuz adamı? Ne kadar önümüze geçiyor. Ne kadar bir pislik bu adam, ne kadar pislik. Ne kadar cahil ve çıkar. Böyle çıktırırız. Daha adam büyük ihtimal daha yeni yani noob. Acaba adamın dibine gideceğiz yani. Bu adam başka bir şey yapmayacak. Eminim bu adamı ya noob oynatıyor ya da noob oynuyor. Bunu diyeyim, noob oynuyor. Ya noob. Ha, gördüğünüz kadarıyla böyle mallık mı var? Şimdi ben bunu gideyim bir keseyim. Bunun başına gelsin. Aa değilsin. Ben neden? Heh. Ben neden kesildim? Bu adam da üstten bir taktik yapacak. Orayı kırıp gidecek ama aynen. Dediğim gibi ben buraya mı yanına mı çıksam, yok yok, direkt ben gidelim biz de. Ama işte bir de bir tane daha sıkıntı var. Ben böyle gideceğim. Bir de dediğim gibi videoya like atarsanız çok çok seviniriz. Video like'lar geldikçe ben de yani videolar çekeceğim. Bu videoları hangi arkadaşlarımız istiyorsa yani demek ki çok ama çok güzel like'lar atmadınız. Ben de bunu üzüldüm. Daha kanal yeni. Zaten siz de gördüm.
Hiç like atan olmadı. Ben de dedim abi benim videom var dedim. Bunlar bana neden like göndermiyor dedim ve bu adamın <laughs> yanına geldim. Şimdi açız bir Apple Golden Apple bir de ben bu adamı almam için Golden Apple bana lazım. Ben her şeyi yediğimde başka bir şey dönüşüyor. Ben böyle bir delilik mi gördüm? Ve seni kıracağım. Ya abi böyle bir ya. Şimdi adamı kesmek için şöyle yapacağız. Şöyle bir çıkalım. Adam beklesin. Aga sen bekle. Aga sen bekle. Şimdi aga sen orada bekle. Sana bir soru. Abi öleceksin. Aman abi. Aman abi. Ve Katniss. İşte böyle kadar. İşte 3 adamı 2 kişi ve alırım. Böyle alırım. Neyse arkadaşlar. İkinci partta görüşmek üzere.